Hiç sebepsiz yere kendini yorgun, huzursuz ya da mutsuz hissettiğin oldu mu? Hayatında her şey yolundaymış gibi görünürken içinden bir ses bir şeyler eksik hala diyorsa belki de sen de bastırdığın bazı duyguların ağırlığını taşıyorsundur. Hiç farkında bile olmadan. Bugün seninle o duygulardan, onların görünmeyen etkilerinden ve bu etkilerle yüzleşmenin nasıl dönüştürücü olabileceğinden bahsetmek istiyorum. Geçen hafta Transformal Nefes kampındaydım ve kampa giderken az çok neyle karşılaşacağımı biliyordum. sekiz dokuz ay önce Transformal Nefes'i birkaç ay boyunca deneyimleme imkanım oldu. Ama tabii burada haftalık gitmekle orada bir kampta yoğun bir şekilde almak çok daha güçlü olacaktı. Bunu tahmin ediyordum o yüzden. Evet, bastırılmış duygularımla yüzleşmek istiyordum ve bu konuda da bir farkındalığım vardı. Zaten yıllardır şahsi olarak kişisel gelişimle ilgileniyorum. Bir yandan profesyonel koçluk eğitimi alıyorum. Ayrıca işte transformal nefese gidiyorum veya psikolojiyle ilgili bir sürü kitap okuyorum. Kendimi bu konuda geliştirmeye çalışıyorum. Hatta bu YouTube kanalını bile içsel dönüşüm yolculuğu olarak başlattım. Ama kampın ikinci günü hiç beklemediğim bir şey oldu. İçimde bir yer birden sessizce bana şunu fısıldadı. Müge, sen sevgiyi hak etmiyorsun. Ve bir anda içim dondu. Çünkü bunu ben bile daha önce kendime hiç söylememiştim. Ya da belki de farkındaydım ama fark etmek istememiştim. Bilmiyorum, çok etkilendim gerçekten o anda. Yani açıkçası şu anda bu açıklıkta kendimi ifade edebilmek bile çok zor. Yakın arkadaşlarım bile bu tarafımı bilmiyorlar aslında. Ama bu duygu o kadar güçlüydü ki tüm çabalarıma rağmen kendimi sabote ettiğimi fark ettim. O an bir film şeridi gibi geçti önümden. Tüm ilişkilerim gözümün önüne geldi ve içimde bir parça sessizce sen yeterli değilsin diyordu. Sanki içimde bir çocuk vardı ve o çocuk sevgiye layık olmadığını düşünüyordu. Ve ben bunu bugüne kadar hiç duymamıştım, hiç görmemiştim. Bastırdığımız duygular kaybolmuyor. Sadece yer değiştiriyor. Ve bir gün hiç beklemediğimiz bir anda karşımıza çıkıyorlar. Bazen bir sözde, bazen bir susuşta, bazen de durup dururken gelen o tanımsız sıkıntıda. Hiç öyle düşündün mü?
Neden her şey yolunda gibi ama içimde bir boşluk var? Biri bana iyi davrandığında neden rahatsız oluyorum? Ya da biri eleştirdiğinde neden bu kadar çok savunmaya geçiyorum? Bunların sebepleri bugünkü olaylar değil. Bunlar geçmişte bastırdığımız duyguların bugün üzerimize düşen gölgeleri. Birinin seni görmezden gelmesi seni neden bu kadar sarsıyor olabilir? Belki küçükken o sevdiğin biri seni görmedi. Bir öğretmen, bir ebeveyn ya da bir arkadaşın ve o an hissettiğin kırgınlık zamanla içeri gömüldü. Ama izini bıraktı. Çünkü bastırdığımız duygu donmuş bir enerji gibi içimizde kalır. Ve yeniden benzer bir sahne yaşandığında buz gibi yüzeye çıkar. Bazı insanlar neden duygusal yakınlıktan korkar biliyor musun? Çünkü geçmişte yakınlık canlarını acıtmıştır. Birine güvendiğinde terk edilmiştir. Birini sevdiğinde hayal kırıklığı yaşamıştır. Ve o duygularla baş edemediği için zamanla kapatmıştır kendini. Ama kapattığın yer sadece acı değil, aynı zamanda sevgiye açılan kapıdır. Ben de uzun süre bunu fark etmedim. Hayatımda birileri beni sevdiğinde, övdüğünde, değer verdiğinde hep bir rahatsızlık duydum. İçimden bir ses, bunu hak etmiyorsun Müge diyordu. Ve şimdi geriye dönüp baktığımda anlıyorum. Bu ses bastırılmış bir inancın yankısıydı. Bir zamanlar sevgiye ulaşamamış küçük bir versiyonumun sesi. O yüzden bugün bu duygu geldiğinde ona neden geldin diye sormak önemli. Çünkü duygularımız bize zarar vermek için değil, bizi kendimize yaklaştırmak için gelir. Bir öfke geldiğinde o sadece sinirlenmek değildir. Orada bir sınır çiğnenmiştir. Bir korku geldiğinde sadece tehdit değildir. Belki bir ihtiyaç karşılanmamıştır. Duygular bize mesaj verir ama biz onları bastırdıkça bu mesajları kaçırırız. Ve sonunda sadece tepkilerle yaşamaya başlarız. Reflekslerle, savunmalarla, kaçınmalarla yaşarız. Ama yaşam sadece hayatta kalmak değil. Gerçekten yaşamak istiyorsan hissetmeyi göze alman gerekiyor. Ve evet, bu kolay değil. Şunu hiç fark ettin mi? Bazen bir duyguyu çok iyi bilirsin ama yine de ondan kurtulamazsın. Sanki zihinsel olarak çözmüşsündür ama kalbinde hala o ağırlık duruyordur. Mesela neden değersiz hissettiğini artık biliyorsundur. Çocukken yeterince onay almadığını, sevgi dilinin karşılanmadığını belki terapide konuşmuşsundur, belki de kitaplarda okumuşsundur. Ama bir bakmışsın biri seni görmezden geldiğinde o eski yara hala sızlıyor. Çünkü bilgiyle iyileşme aynı şey değil. Bir duyguyu anlamak başka, o duygunun içinden geçmek, o duyguyla bütünleşmek bambaşka bir şey. Bunu şöyle düşün.
Bir okyanusun kenarında durduğunu hayal et. Dalgaları izliyorsun, haritalarını çizmişsin. Denizin derinliğini metinlerden öğrenmişsin. Ama hala ıslanmamışsın. Suyun içine girmemişsin. O yüzden gerçek dönüşüm başlamamış. Peki sen ne istiyorsun? Hep kıyıdan izlemek mi? Yoksa kalbini koyup özgürce yüzmek mi o duyguların içinde? Ben artık özgürce yüzmeyi tercih ediyorum. Sen hala kıyıdan beni izlemek istiyorsan bu da tamam. Ama bil ki suyun içi korkutucu olduğu kadar özgürleştirici de. Ben de uzun süre bu hataya düştüm. Kendimi geliştirmeye çalıştım ama hissetmeye cesaret edemedim. Duygularımla sadece konuşuyordum, onları yaşamadan. Ama duygular kelimeyle çözülmüyor. Duygular hissedilmek istiyor. Kampın ortasında o sevgiyi hak etmiyorum duygusu geldiğinde zihnim hemen devreye girdi. Bunu zaten biliyorsun Müge. Kendinle de defalarca konuştun. Bu yeni bir şey değil. Ama bedenim başka bir şey söylüyordu. Boğazım düğümlenmişti. Gözlerim dolmuştu. İçim titriyordu. İlk kez o duygunun içinden geçtim. İzin verdim, kaçmadım, yargılamadım. Sadece hissettim. İşte o anda yıllardır öğrendiğim şeyler anlam kazanmaya başladı. Çünkü o bilgi artık kafamda değil, kalbimde de yer etti. Zihnim susmasa bile bedenim hafifledi. Sanki içimden bir katman kalktı. Sanki buz tutmuş bir yer ilk kez çatladı. Ve o çatlaklardan ışık sızmaya başladı. Oysa bu kampa gelirken daha çok kariyerimde netleşmek istiyordum. Bir niyetim vardı evet ama e, tabii ki bastırılmış duygularım olduğunu da biliyordum. Onları keşfetmek için gittim. Ama bu duygunun çıkmasını beklemiyordum. Bu gerçekten beni çok sarstı. Yani kendime yeni bir yol çizmek, yapmak istediklerimi cesaretle ortaya koymak istiyordum. YouTube kanalımı da bu yüzden açmıştım zaten. Koçluk eğitimlerim, nefesle ilgili yolculuğum, hepsi bu kendini gerçekleştirme arzusundan doğmuştu. Ama o anda fark ettim ki gerçek sorun ne yapacağım değil. Kendime gerçekten layık gördüğüm şey neydi? Ve o cevap çok acıydı. Sevgi değil, başarıydı. Kontrol duygusuydu. Kontrollü bir kabul arayışıydı. O an geçmişteki benliğimle O küçük kızla yüzleştim. Babasız büyümüş o küçük kızla. Belki annesinden yeterince duygusal onay alamamış o küçük kızla. Belki sevilmek için başarılı olması gerektiğine <laughs> inandırılmış o küçük kızla. O küçük çocuk yıllar boyunca sevgiyi değil, kabul edilmeyi aramıştı. Ve işte ben hala onun izinden yürüyordum. Bunu gerçekten fark etmek çok acı vericiydi. Gözyaşlarım kendiliğinden akmaya başladı. Ne durdurabildim ne de anlatabildim. Ama ilk kez gerçekten hissettim. İçimden bir ses şöyle dedi. Artık saklanma. Sevgiyi hak ediyorsun. Sadece olduğun haline, bir şey başardığın için değil, yeterli olduğun için değil, sadece varlığınla. Ve o an ilk kez kendime sarıldım. Gerçekten. Fiziksel olarak değil ama ruhen <laughs> sarıldım. İçimde yıllardır bir köşede bekleyen o küçük halime sarılıp sadece şunu dedim. Ben buradayım. Seni görüyorum. Bugün <laughs> dönüp baktığımda şunu çok net görebiliyorum. Bastırdığımız duygular içimizde kaybolmaz. Sadece form değiştirirler. Bir gölgeye, bir tetikleyiciye, bir neden hep aynı şey benim başıma geliyor döngüsüne dönüşürler. Ama aslında her bastırılmış duygu bizi kalbimizin merkezine götüren bir haritadır. Yeter ki onu görmeye cesaret edelim. Bazen en karanlık duygular en çok ihtiyaç duyduğumuz farkındalıkları getirir. Bazen <laughs> bir gözyaşı sayfalarca kitapta okuyamadığım bir gerçeği anlatır. Ve bazen kalbinin derinliklerinden gelen bir fısıltı seni bambaşka bir yola çıkartır. İçimizdeki kırılmış parçalar bize zarar vermek için değil, bütünleşmek için geri gelir. Tıpkı çocukken kaybolan bir parçanın yıllar sonra yuvaya dönmek istemesi gibi. Ve sen ona sarıldığında kırık olan sadece iyileşmekle kalmaz. Artık ışığı da geçirmeye başlar. Ben bu videoda kendimi açtım çünkü belki birinin cesaretine ilham olur diye. Bu gerçekten benim için kolay değildi. Umarım dikkate alırsın. <laughs> Belki sen de bugün bu videoyu izlerken içinden şöyle bir ses geçmiştir. Ben de bir şeyleri bastırıyorum. Ben de kendime yıllardır sarılmadım. Ben de sevgiyi hak ettiğimi tam olarak hissetmiyorum. Eğer öyleyse Sana şunu söylemek istiyorum. Hiçbir duygu seni zayıflatmaz. Yeter ki onu bastırmak yerine nazikçe tut, dinle, hisset. Çünkü o duygu seninle konuşmak istiyor. Ve belki de en çok ihtiyacın olan şey içindeki o sesi ilk kez duymak. Peki ya sen? En son ne zaman olduğun halinle sevilmeye layık hissettin?